Bölüm on bir, askeri itaate davet etti. Yine suç sayıldı. Said Nursî'nin onuncu cinayeti. otuz bir Mart hadisesi henüz tazeydi. Askerin bir kısmı hala tereddüt içindeydi. Kime güveneceklerini, kimi dinleyeceklerini bilemiyorlardı. Said Nursî durmadı. Bu kez doğrudan Harbiye Nezaretine gitti. Sekiz tabur askerin önünde konuştu. Yanında bazı alimler vardı. Ama kelimeler yürekten gelen kelimelerdi. Dedi ki, otuz milyon Osmanlı'nın, üç yüz milyon Müslümanın namusu, saadeti ve haysiyeti sizin elinizdeki itaatle kaimdir. Eğer siz dağılır, zabitlerinize isyan ederseniz, sadece onları değil, ümmeti de yaralarsınız. Asker bir fabrika gibidir. Bir çark bozulursa sistem çöker. Yeniçeriler örnektir. Sizin gibi imanlı askerler o hatayı tekrar etmemeli. Bazı zabitlerin hataları olabilir ama bu hata itaatsizlikle cezalandırılmaz. İtaatsizlik milyonların hukukuna zarar verir. Mahir mühendis, dindar bir tabip, belki bireysel hatalar işler. Ama onun ilmine, ustalığına bu hata zarar vermez. İşte zabitleriniz de böyledir dedi. Onlar sizin hocanızdır, rehberinizdir. İtaat farzdır. Sözleri yankılandı. Askerler dikkat kesildi. İçlerinden çoğu sükunete kavuştu. Ve Said Nursî bu konuşmanın sonunda şunu söyledi. Ben size Fahri Alemin aleyhissalatu vesselam fermanını tebliğ ediyorum. İtaat farzdır. Zabitlerinize isyan etmeyiniz. Yaşasın askerler. Yaşasın meşrutiyeti meşrua. Bu sözlerle bir iç savaşın önüne set çekti. Belki büyük bir fitne onun bu konuşmasıyla sönüp gitti. Ama yine de ona ne dendi biliyor musun? Sen alim misin, hoca mısın, komutan mısın? Senin ne işin var askerle, orduyla? Ve yine o cümle geldi. Ben bu kadar alim varken böyle bir vazifeyi üstlendim. Demek cinayet ettim. Bugün de doğru söz çoğu zaman cezalandırılır. Ama o zaman da şimdi de hakikat değişmez. İtaat nizamdır. İsyan kaostur. Ve hakikat bazen bir tek adamın sesiyle fitneyi susturur.